Hazırın, değerli basınımızın temsilcileri, ben de hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İsmim, ismim Mustafa Abak. Nazilliliyim. Avukatım. Teşkilatlarda bugüne kadar daha önce dört yıl Kuyucak İlçe Başkanlığı'nı ve en son dört yılda Nazilli İlçe Başkanlığı görevini ifa ettim. Rabbim nasip etti, bu dönem milletvekili aday adaylığı için istifa ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da uygun görmesi üzere dördüncü sıradan milletvekili adayı oldum. Allah mahcup etmesin inşallah. Siz değerli ve tecrübeli partililerimize, liderimizi ve hizmet ve eser siyasetimizi anlatma gereği duymuyorum ama şu kalan süre zarfında her bir AK Partilinin, bu teşkilatlarda görev yapan her bir kardeşimizin bu eser ve hizmet siyasetini anlatmakla mükellef olduğunu düşünüyorum vatandaşlarımıza, seçmenlerimize. Bu kazanımların neden kaybedilmemesi gerektiğinin vurgulanması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca sokakta, sahada, ziyaretlerde kimlerin kimlerle ne işbirliği yaptığını, neyi vaat ettiğini milletimizin, seçmenimizin hafızasına anlatmakla mükellef olduğumuzu düşünüyorum. Efeler İlçe Teşkilatı da görev almak cesaret ve özveri ister. Çünkü teşkilatçı bir kardeşinizim. Ben bu vesileyle Oğuz Kendirlioğlu Başkanıma tekrar hayırlı olsun dileklerimi, aynı zamanda onun nezdinde yönetim kuruluna hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Daha önce görevi tevdi eden Hüsnü Elbir Başkanıma ve yönetimine teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Aydın'da bizler hedefimiz beş milletvekili çıkarmaktır en az. En az beş milletvekili çıkarmaktır. Bu teşkilatlarla bunu yapacağımıza, başaracağımıza inancımız tamdır. Ben teşekkürlerimi ve sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.